Ayaz Müzik'ten herkese selamlar. Kısa sap bağlama üzerinde do akordun nasıl olacağına dair geniş kapsamlı bilgiler tahtada yer alıyor. Onları inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda da Si akordun harfleri işte vesaire bunlar nasıl oluyor bunlardan bahsetmiştik. Şurada bir oynatma listesi var. Bu listede cura, kısa sap, uzun sap, divan bağlamaların akordunun nasıl yapılacağına dair akort aletiyle veya uygulamayla akordun nasıl yapılacağına dair bilgiler yer alıyor. Tahta üzerinde çalışmalarımız vesaire de var. Bunları inceleyin. Profesyoneller, kulaktan akort yapmayı bilenler tabii ki bu tür cihazlara veya uygulamalara gerek duymadan yapabiliyorlar. Ama tabii ki bir stüdyo kaydı, bir konser çalışması, bir koro çalışması olduğu zaman farklı frekanslarda diğer enstrümanlar tınlamasın diye bu tür aletlere ihtiyaç duyarız. Bunu da belirtmiş olacağım. Siz de yeni başladığınız için bence en idealdir. Uygulamada olur, akort aleti de olur. Eskiden karşıydım ama şimdi tabii bu arayüzleri geliştirdiler. İyice gelişti, daha iyileri de çıkmaya başladı ama uygulamada olur. Ben yıllardır Musedo daha doğrusu MT40 kullanıyorum. Musedo MT40. Çalışma prensipleri ayrı, farklı modeller, markalar vardır. Artık o sizde. İnternette zilyon tane var, bakabilirsiniz. Evet, do akort düzeni, yani kısa sap bağlamada do akort düzeni, do akort nasıl yapılır buna değineceğiz. 39, 40, 41 veya 42 tekne bağlamanız varsa bu geçerlidir. Bakın 39, 40, 41 ya da 42 tekne bağlamanız varsa do geçerlidir. Si de oluyor. Si de oluyor, sıkıntı yok. Başka bir videoda inceleyip bunu söylemiştik. Si de oluyor, do da oluyor. Farklı sesler istiyorsanız örneğin la, re, mi, fa, sol gibi farklı özelliklerde bağlamalar alıp yaptırmanız lazım. Bunları inceleyin, araştırın. Evet, alt telimiz, bakın resmetmeye çalıştım şurada, güzel çizdim umarım. F yani fa. Bu arada akort aletlerinde ya da uygulamalarda bunun ucu biraz daha açık. Yani F'yi F değil de fa olarak da gösterebiliyor. Yani biz şimdi la, si, do, re, mi, fa, sol diyoruz ya. Bunu yabancı ülkelerde harflerle adlandırmışlar notaları. A, B, C, D, E, F, G demişler. A, La, B, Si, C, Do, D, Re, E, Mi, F, Fa, G, D, Sol olarak adlandırılmış. Normal harflerin nota karşılıkları bunlar. Buraya bakabilirsiniz. Biz de bu şekilde hem harfi hem de nota karşılığını yazdık. Alt tel üçlü grubumuzda F yani Fa. Orta tel ikili grubumuzda burada bir komplike durum var. Bunu söyleyeceğiz. A kare La diyez, B, B, Si bemol. Yani aslında akort aletlerinin çoğunda bu BB si bemol olarak göstermesi lazım.
Akort uygulamalarında cep telefonlarında ise A kare yani la diyez olarak gösteriyor. Genellikle böyle. Anarmonik düşünürsek bir yanlışlık yok aslında arkadaşlar. Yani A kare la diyez aslında anarmonik düşünürsek si bemol. Si bemol anarmonik düşünürsek la diyez. Ama her ikisini de bilin diye yazdım ben buraya. C yani do. Şimdi yıllardır yaptığınız bir hataya da değineceğim. Bizim kısa sap bağlamamızda alttan yukarı boş sesler re, sol, la'ya hani vurduğumuzda genellikle akordu bu şekilde yapanlar oluyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Akort bu şekilde yapılmaz. Yani akort aletinde alttan yukarı harfler re, sol, la olmaz. Yani bunun olması için teknenizin büyük olması lazım. 42 ve üzeri olması lazım. Çünkü teller süner, gevşer ve cızlamalı bir performans, bir kötü ses verir. O yüzden biz akort aletinde veya uygulamada ayarlarken F'yi yani Fa'yı mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Alt tel boşta akort aleti uygulamada R olmayacak. Orta telimiz de sol değil BB ya da A kare olmuş olacak. La diyez ya da si bemol olmuş olacak. Üst telimizde C yani do olacak. Kesinlikle ve kesinlikle la olmayacak. Ama siz akordu yaptıktan sonra karar sesi vurup akort aletinde C'yi gördünüz. Yani do'yu gördünüz. Tamam, akordunuz do. Çalmaya başladığınızda bir türkü çalıyorsunuz. Mi, re, re, re dediğinizde yine alt tel boş re olacak. Sadece akort aletinde bu harfler değişecek, tamam mı? Unutmayın. Re, sol, la değil. Akort ederken bunlar, çalarken yine re, sol, la. Anlaştık. Tamam, güzel. Şimdi tahtanın sol tarafında akort aleti ekranı var. Başka bir videoda do akordunun nasıl olduğunu bağlama üzerinde uygulamalı göreceğiz. Burada tuner yazıyor. Yani diyor ki tuner akort aleti ekranındasın. Çünkü bunlarda bu akort aletlerinde metronom özellikleri de var. Şuraya basılı tuttuğunda metronoma geçiyor. Burada yazıyor. Tekrar basılı tuttuğunda tuner diyor. Bu tuner yani akort ekranındayız şu anda. Burada bir üçgenimiz var. İbremiz var. İbre üçgenin olduğu yere şu çeltiye geldiği zaman biliyoruz ki ekran yeşil oluyor ve de akordumuz tam olmuş oluyor. Burada bir C var. C'ye getirmek önemlidir. Çünkü bu harfler değişiyor. G oluyor, B, V, U oluyor. Başka enstrümanlara akort etmek için bu harfler var ama bağlama ya da gitarı biz genellikle şuradaki harfi C'ye getirerek elde ediyoruz. Şu MT'ye bir kere bastığımızda bu harfler değişiyor. Kromatik ekrana geliyoruz. C kullanacağız, unutmayın. 50 cent, 50 cent varmış, işte eksi artı. Bu kazancı simgeliyor bir nevi. Benim görüşümce öyle. İbre geriye doğru geldiğinde telin gevşemiş oluyor ve sesin kalınlaşmış, pesleşmiş oluyor. İbre geri geldiğinde tel gevşiyor.
Artık hangi akorda neye göre ayarlayacaksan. Sıkıysa gevşeteceksin. Mesela ibre ileri doğru gittiğinde, 50 sente doğru gittiğinde tel geriliyor, kopma ihtimali olabilir diyor. Tel inceleşiyor, ses inceleşiyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Note, not yani nota bölümü. Bu da yine metronoma geçtiğinizde geçerli olan bir şey. Onun da haricinde burada 440 Hz var. Buna ayarlamak çok çok önemli. Şu 440 Hz'e bakın arkadaşlar. Doğadaki normal standart hertzimiz, yani algılanan ses budur. 440 haricinde frekanslar da var ama tabii ki de bağlamamızı farklı, nasıl söyleyeyim, frekanslarda akort edecektir. Mesela iki kişi çaldığında sen 430'a ayarlar, o da 440'a ayarlarsa apayrı bir ses çıkar. İstediğin kadar alt teli E, A, B yap ya da ne yapacaksan farklı çıkar. Normal standartta 440 yapıyorsun. Perdeleri ayarlarken işte fa diyez 3, si bemol 2'leri, komaları ayarlarken de 430'a getiriyorum ben. Onun haricinde akort harflerimiz var. Başta da belirttiğimiz gibi A, La, B, Si, C, Do, D, Re, E, Mi, F, Fa, G, D, Sol olarak. Ekrana bakın, ekran görüntüsü alın, hatim edin, <laughs> ezberleyin, artık gerisi sizde. Ben elimden geldiği kadarıyla bilgileri paylaşmaya gayret gösteriyorum. Başka videolarımızda uzun sap Si akort, uzun sap Do akort bilgileri de yer alıyor. Daha başka videolarımızda da az önce dediğimiz gibi bağlama üzerinde nasıl akort yapılacak, bu akort aleti ekranı nasıldır, tepkileri nasıldır, bunları göreceğiz. Tamamsak, ekranı böyle çaldıysak, kopyaladıysak, ekran kaydı aldıysak, ekran resmi aldıysak artık her neyse bana veda diyorum, bana elveda diyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hatalar varsa affola.